Olsun.
Herkes ağlıyor.
Ben ne yaptım sana?
Şarkıyı unuttum.
Dertlere yolcuyum. Ben alnına
Dert yazan kader mahkumuyum. Fark etmez yaşamak.
Orada söyle bak.
Sen mesut ol yeter. Dertler bana gönül vermiş. Ben aşk sarhoşuyum.
Ee?
Devam Onur.
Dilerim her arzun gerçek olsun.
Mehmet biz devam. Devam.
Hayat bu şansın hep açık olsun. Dertler benim, çile benim, mutluluk senin olsun.
Devamı neydi bunun?
Sana gelen dertler benim, ömrüm senin, senin olsun.
Ben ne yaptım sana? Mutlu ol yeter.
Dertler bana gönül vermiş. Ben aşk sarhoşuyum.